Evet sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dün oynanan Fenerbahçe Beko ile Beşiktaş arasında oynanan Türkiye Basketbol Ligi yarı final 3. maçını anlatacağım. Fenerbahçe Beko bu maç seyircisiz oynaması sebebiyle maçı hızlı başladı ve ilk iki dakika sonunda 10'a 2'lik bir seri yakaladı. 10'a 2'lik yakalanan seri sonrası Beşiktaş'ın aldığı mola sonrası Beşiktaş biraz daha toparlandı ve ilk çeyrek 4 ile 6 sayı arasında gidip geldi. Fark 4 ile 6 sayı arasında gidip geldi ve ilk çeyreği Fenerbahçe Beko 23-20 önde tamamladı. İkinci çeyrekte Fenerbahçe Beko rakibine göre daha iyi hücum etti. Rakibine göre daha yüzdeli hücum etti. Savunmanın istediği sertliği yakalayınca ilk üçüncü çeyreği 47-41 önde tamamladı. Üçüncü çeyrekte ise Fenerbahçe Beşiktaş Trade daha yüzdeli hücum etti ve rakibine göre biraz daha iyi savunmada sertliği yakalayınca 3. çeyreği 65-62 önde tamamladı. Ve 3. çeyrekte yakalanan bu seri sonrası 4. çeyreğin ilk 2 dakikasında farkı 70-62'ni farkı 8 sayıya kadar çıkardı. Fenerbahçe Beko aldığı mola sonrası savunma istediği sertliği yakalayınca, hücumlar istediği ritmi bulunca farkı yakaladı. İlk önce farkı eritti. Sonra da farkı yakalayınca rakibin kendisine yaklaşmasına izin vermedi ve 4. çeyrek sonunda 86-77'lik bir 4. çeyrek sonunda 86-77'lik bir farkı yakaladı ve mücadelenin 86-77 galip tamamladı. Ve seri 3-0'ı yenip finalde Anadolu Efes'in karşısında rakip olarak çıktı. Final serisi Perşembe günü oynanacak. Final serisi Perşembe günü oynanacak. Beşiktaşlıların bu maçta öne çıkan isimler Matt Mitchell, yok, Jonah Mathews, Derek Needham ve Marcus Simonovic olurken Fenerbahçe Beko adına ise Nadir Davis, Dyshawn Pierre, Nick Calathes ve Sertaç öne çıkmıştı. Bu maçta öne çıkan isimler olmuştu. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür.